Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugünkü dersimizde size daha basit bir konu anlatmak istiyorum. Bu bizim için başlangıç olsun. Ee, başlığın, e, başlığımız gördüğünüz gibi Mısırca dili. Bu birinci dersimiz olacak. Ee, bizim için en önemli şey dilde e, cümledir. E, cümle nelerden oluşuyor, nasıl cümle oluşturabiliriz? Yani e, temel ögeleri nelerdir? E, hangi öge olmazsa cümle olmaz? İşte ona bakacağız bu derste. E, ben başlangıçta bir örnek üzerinden e, geçmek istiyorum. Ben iyiyim. Bu cümle çok basit bir cümle. Bu cümlede ne var arkadaşlar? E, ben özne, bir de iyiyim, o da yüklem. Burada sadece iki kelime var. Ben iyiyim. Özne artı yüklem. Bu Arapçada ne demek? Ana كويس. Ben, ben iyiyim için ana كويس diyorum. Ee, peki yazılışı nasıl olur arkadaşlar? Yani okuduğumuz zaman şunu okumuş oluyoruz. Ana كويس. Ana كويس. Ben iyiyim. Ana كويس. Peki e, bu basit cümlelerde neler var? İlk ben var. O bir zamir. Yani demek ki bizim için zamirler gerekiyor. Zamirler varsa o zaman cümleyi başlatabiliriz, oluşturabiliriz. Peki başka ne var bu cümlede? İyiyim var. Peki bu iyiyim ne oluyor? Ee, burada yüklem oluyor. Bir de nasıl bir yüklem? Tekil yüklem, yani e, sıfat. E, bildiğiniz gibi sıfat tekil yüklem e, olarak geçebiliyor. Ee, o zaman bizim en basit cümlemiz ben iyiyim. Bu cümlede sadece iki kelime var. Ben iyiyim. Ana كويس. Ee, yani bundan sonra bizim odaklanacağımız konu zamirler ve yüklem, sıfat yüklemi. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar zamirlerden. Zamirler. Ee, ilk ben zamiri var. Onun Arapçası ana olur. Peki nasıl okuyabiliriz eğer Arapçayı bilmeyen varsa aramızda? Ee, bu arada arkadaşlar ben Arapça yazısını e, daha fazla bilgi almak isteyenler için ekliyorum bu dosyada. Ee, eğer e, onu zor görenler varsa ona bakmadan geçebilirler. Sıkıntı yok yani. Ee, ben ne demek? Ana demek. Ben ana demek. Peki ondan sonra sen geliyor. Ee, sen nasıl yazılır? Ente yazılır. Peki nasıl okunur?
E, ente okunur ama bu erkek için ente olur. Peki e, enti ne için olur? Bayan için olur. Sen ne demek ente ya da enti? E, erkek ya da bayan. O, onun için de iki kelime olacak. E, huve, hiye. Birisi e, erkek için huve, beyaz olan huve şeklinde yazılır. Huve, huve yazılır. Aslında e, huve dersem fasih Arapça olur. Ama e, Mısırca'da tam olarak huve şeklinde okunur. Huve. E, peki bayan için hiye, yani heyye, heyye şeklinde okunur. Bayan için. Huve, huve, heyye. Geçelim arkadaşlar. Ee, biz nasıl olur? Ee, ehna şeklinde yazılır ve okunuşu ehna, ehna, ehna. Biz ehna, ehna. Ee, siz nasıl yazılır? Entu şeklinde yazılır. Okunuşu entu, entu. Siz entu. Peki ondan sonra ne geliyor? Onlar geliyor. Onlar zamiri geliyor. Ee, onlar nasıl yazılır Arapçada? Şöyle humma, ee, humma. Onlar humma. Okunuşu da şöyle humma, humma. Onlar humma. Ee, evet, bunlar zamirler arkadaşlar. Hızlıca söyleyelim isterseniz tekrar. Ben, ana, sen, ente erkek için, enti bayan için, o, e, huve erkek için, heyye bayan için, biz, e, ehna, ehna ikisi için de geçerli. Bay, e, e, bay bayan için, erkek ve bayan için ikisi için geçerli biz. E, çoğulda genelde e, tek bir ifade olur. Hem erkek hem bayan için geçerli. E, biz ehna, siz entu, onlar humma. Geçelim arkadaşlar bir sonraki e, aşamaya. E, şimdi yüklem var. Cümlenin ikinci ögesi olan yüklem e, sıfat olacak.
Şöyle bir <clears throat> not var arkadaşlar. Diyor ki genel sıfat tekil erkek içindir. Yani ben bir sıfat kullandığım zaman en sade hali, en kaba hali tekil erkek için olur. Peki ben e, eğer bir bayan için o sıfatı kullanma, kullanmak istiyorsam o zaman bir ek daha e, getirmem gerekecek. E, çoğul için de aynı bir ek daha getirmem gerekecek. İşte o eklere e, tek tek bakalım arkadaşlar. E, önce e, öncelikle e, bayan sıfatıyla başlayalım. Eğer normal bir sıfat varsa biz ona E, A seslerini getirerek neyi oluşturmuş oluruz? Bayan sıfatı oluşturmuş oluruz. Ee, örnek verelim arkadaşlar daha iyi anlaşılması için. Mesela iyi, iyi sıfatı Arapçada kuvayis demek. Bu tekil erkek için. İyi, kuvayis. Ben ona e eklersem yani e, kuvayis e, kuvayis sıfatına e eklersem nasıl okunur? Kuvayise, kuvayise. Bu erkek için kuvayis, bayan için kuvayise. Şöyle e h geldi çünkü e, bu sıfattaki sesli harfler e, e yani sesli harfler bu şekilde uygun. Burada i var. Ona e, uygun olan e. Eğer başka bir harf A gelseydi o zaman A kullanacaktım. Yani bildiğiniz gibi Türkçe'de olduğu gibi e, sesli harfler uyumu var. Ona göre e, ona gelen kelimelere gelen ekler değişebilir. E, devam edelim arkadaşlar. Bu bayan sıfatı için. Peki çoğul sıfatı için nasıl olur? E, normal bir sıfat varsa ona i'in ekleyerek neyi oluştururuz? Çoğul sıfatı oluştururuz. Ee, burada ayrım yok arkadaşlar. Daha önce söylediğimiz gibi hani e, zamirlerde çoğul için e, tek bir ifade oluyordu ya. İşte burada da aynı, sıfat için aynı. E, çoğul, çoğul sıfatı için tek bir ek getirmemiz yeterli. E, bayan ve erkek ayrım yok burada. Mesela iyi sıfatı üzerinden geçelim. İyi, e, كويس demek çoğul sıfat için كويسين. Bu كويس, diğeri كويسين. Ne değişti arkadaşlar? Sadece bir ek daha geldi buraya. Aynı kelime sadece uzadı biraz. كويسين, كويسين. Ee, daha net söylemeye çalışayım anlaşılsın diye. كويس, كويسين.
Ee, burada dediğim gibi normal e, sıfata e, iki ek gelebilir. Eh ya da iyin. Bu eh bayan sıfatı için gelir. İyin çoğul sıfatı için gelir arkadaşlar. E, şimdi <clears throat> şimdi e, birkaç örnek daha gösterelim. Ama bu sefer tüm zamirler için göstereceğiz. Mesela ben iyiyim cümlesini kullansak nasıl olur? Ben iyiyim ne demek Arapçada? E, tam bir cümle olarak ana كويس. Ben iyiyim, ana كويس. Peki okunuşu nasıl yazılır? E, aklında tutmayanlar için biz okunuşu yazıyoruz. E, ben iyiyim, ana كويس. Bu da tekil erkek için ben iyiyim. Peki sen iyisin. Aynı sıfat üzerinden devam edelim arkadaşlar. Sadece zamirleri değiştireceğiz. Ee, sen iyisin. Ente كويس أو enti كويسة. Çünkü iki ihtimal var burada. Bir erkek için olabilir, bir bayan için de olabilir. Ee, yazılışı nasıl olur ona bakalım. Ente كويس. Bu erkek için. Erkek kısmı. Sen iyisin, ente كويس erkek için. Ee, enti كويسة. Enti كويسة bu bayan için. Gördüğünüz gibi burada E, H harfleri eklenmiş. Ne için? Ee, bayan sıfatını ifade etmek için. Ente كويس, enti كويسة. Devam edelim. O iyi. Ee, Arapçada huve كويس ya da hiye كويسة. Erkek ve bayan için. Ee, yazılışı ise huve كويس, hiye كويسة. Erkek için ve bayan için. Huve كويس, hiye كويسة. Devam edelim. Şimdi çoğul kısmına geçiyoruz. Ee, biz iyiyiz. Nasıl olur? Biz iyiyiz. İhna كويسين. İhna كويسين. Yazılışı ise ihna كويسين. İhna كويسين. Devam edelim. Siz zamir için. Siz iyisiniz. Nasıl olur Arapçada? Bakalım. Entu كويسين. Entu كويسين. Ee, devam edelim. Onlar, onlar iyiler. Arapçada humma كويسين olacak.
Yazılış ise Humma kuveysin. Humma kuveysin. Humma kuveysin. Tamam, biz şimdi e, tek bir sıfat için tüm zamirlerin çekimlerini göstermiş olduk arkadaşlar. E, umarım size kolay gelir. Eğer sorunuz varsa e, videodan sonra bana sorabilirsiniz. Eğer atladığımız bir atladığım bir kısım olduysa benim kusuruma bakmayın. E, ben onu tekrar açıklamaya çalışırım. E, devam edelim şimdi. Şimdi örneklerle gösterelim arkadaşlar bizim e, şimdiye kadar anlattığımız kısımları. Mesela normal bir cümle gösterelim. Çok basit olsun. E, kimsenin kafası karışmasın arkadaşlar. Mesela ben mutluyum. Ben bu cümleyi ifade etmek istiyorum şu anda Arapçada. Nasıl olur sizce? E, önce bakıyoruz. Özne ne, ne var özne olarak? Ben var. Ben neydi arkadaşlar? Eğer hatırlıyorsanız ben ana demek. Ben ana demek. Peki. Ee, burada mutlu sıfatı var. Ee, mutlu Arapçada şöyle demek. Mutlu farhan demek. Ve unutmayın ki arkadaşlar benim gösterdiğim her sıfat en yalın, e, yalın hali e, tekil erkek içindir. Yani şu anda mutlu farhan demek bu tekil erkek sıfatı olur. Ee, ben mutluyum. Ben, ana demek mutlu, farhan demek. Biz bunları bir araya getirirsek o zaman nasıl olur? Ben mutluyum, ana farhan demek. Ana farhan. Ben mutluyum, ana farhan. Bu tekil erkek için arkadaşlar. <clears throat> Ee, devam edelim. Peki biz e, bayan için bu cümleyi ifade et, e, ifade etmek e, istersek nasıl olur? O zaman ben aynı kalacaktı. Ben olduğu gibi kalacaktı. Ama sıfat değişecekti. Ben bu sıfatı e, bayan sıfatına dönüştürecektim. Peki ne, ne yapacaktım? Farhan yerine e, Farhana diyecektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada A ekledim. A harfi geldi burada. Neden? Çünkü e, e, sıfatın <clears throat> yapısında A harfi var ve bu e, buna uygun olarak A getirmem gerekecek. Farhan tekil erkek, Farhana e, tekil bayan için. Onun cümlesi şöyle yazılabilir. Ben mutluyum, ana farhana. Ana farhana. İşte bu e, harfi bu T marbuta. El T el marbuta. Ben e, bu fazladan bir bilgi, eğer anlamıyorsanız e, buna fazla takılmayın. Ben bunu daha sonra e, anlatabilirim, açıklayabilirim size. Ama şu anda e, Göstermek istediğim şey, anlatmak istediğim şey bu T e, Latince olarak A H şeklinde ifade edildi. Yani şu iki harf T içindir. Ana farhana, ana farhana. Şöyle. Ee, başka bir örneğe geçelim. <clears throat> Ha, sen üzgünsün. Ee, sen üzgünsün. Ee, kusura bakmayın, burada sün ikini yazmayı unutmuşum galiba. Ee, sen üzgünsün olacak. Sen ente. <clears throat> Sen ne demek? Ente demek. Peki üzgün e, ne demek? Zalen demek. Şöyle zalen, zalen. Burada ayn diye bir harf var. Bu e, kolay okunmayan bir harf Arapçada. E, onun yerine e, E harfini ekleyebiliriz. Yani mesela zalen demek yerine zalen. Yani e, biraz daha uzatıyorum e, E harfini. Zalen. Doğrusu zalen ama onu e, oku, okumaya, okumakta zorlayan arkadaşlar zalen diyebilir. Sen, ente, üzgün, zalen demek. Biz bunları bir araya getirirsek o zaman sen üzgünsün, yani ente zalen. Ente zalen, ente zalen demek. Peki biz onu bayan için ifade etmek istersek nasıl olur arkadaşlar? Ee, zalen sıfatı için E H getireceğim. Sadece bu kadar. Sadece E H getirdiğim zaman e, erkek sıfatından bayan sıfatına dönüşmüş olur. Zalen erkek sıfatı, zalene bayan sıfatı olur. Cümlesi de böyle olur. Ee, sen üzgünsün, enti zalene. Burada enti bayan için. Yukarıda ente vardı. E, ente erkek için. Sen e, sen zamirinin e, erkek ifadesi. Sen ente. Burada sen enti bayan için. Enti zalena. Enti zalena. Bu da Arapça yazılışı. E, görmek isteyenler, merak, et, merak edenler için. Devam edelim arkadaşlar. Bir cümle daha. O hızlı. O hızlı e, ne demek acaba Arapçada? E, tek tek bakalım geçen örneklerde olduğu gibi. Önce e, bu cümlenin öznesi o. O Arapçada huve olacak. E, fark ettiyseniz bu huve tekil erkek için.
Hızlı, seriye, seriye. Burada da ayn harfi var. Bu biraz zor bir harf, farkındayım arkadaşlar. Ee, bunun yerine e, bir sesli harfi daha uzatarak e, okuyabiliriz. Hızlı, seriye. Yani seriye demek yerine seriye diyebilirsiniz mesela. Ee, o hızlı, huve seriye. Bunları bir araya getirelim. Huve seriye. O zaman o hızlı, huve seriye demek. Peki bunun için de bayan ifadesini göstermek istersek nasıl olur? Ee, burada e, <clears throat> seriye sıfatını alacağız. Seriye. Buna geçen seferlerde olduğu gibi e, ek getireceğiz. Seriye erkek için seri'a, bayan için E H, E H harflerini ekledik burada. E, bayan sıfatına dönüştürmek için. Seriye erkek sıfatı, seri'a bayan sıfatı. Cümleyi e, tam yazarsak o hızlı, heyye seri'a, heyye seri'a. Eğer fark ettiyseniz arkadaşlar burada e, ben heyye yazdım. Yukarıda huve vardı. Çünkü e, huve tekil erkek için o demek. Ama heyye tekil bayan için o demek. Heyye seri'a, heyye seri'a. Ee, umarım kolay gelir size. E, devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Ee, bundan sonra çoğul e, zamirlerine geçiyoruz. Eğer fark ediyorsanız. Burada biz var. Bir sonraki örnekte siz ve onlar gelecek. Ee, biz yorgunuz. Önce biz ne demek Arapçada ona bakalım. Biz e, ehna demek. Biz ehna demek. Yorgun sıfatı için yorgun, sadece yorgun tek başına ne demek? Ta'ben demek. Ta'ben. Burada da ayn harfi var. Ben bunun için aynı şekilde uzatıyorum sesli harfi. harfi. Ta'ben demek yerine ta'ben e, diyebiliriz. Yorgun ta'ben demek. Ta'ben demek. Biz onları bir araya getirirsek o zaman biz yorgunuz, ehna ta'benin olacak. Biz yorgunuz, ehna ta'benin. Burada ne olmuş arkadaşlar? Daha önce söylediğim gibi e, tekil sıfatı çoğul sıfatına dönüştürmek için in ekini getiriyoruz. Ta'ben bu sıfat, buna ne geldi? İn eki geldi. Ta'benin. O zaman çoğul sıfatı oldu. E, biz yorgunuz, ehna ta'benin demek. E, peki çoğul için genelde biz ne yapıyoruz?
Biz normal sıfata, tekil sıfata in ekini getiriyoruz. Ee, aslında arkadaşlar çoğul zamirler için hep aynı ek gelecek. İn gelecek. Yani biz e, bu örnekte biz yorgunuz yerine siz yorgunsunuz ya da onlar yorgunlar e, dersek yine sıfat aynı olacak. Sıfat değişmeyecekti. Şöyle, siz yorgunsunuz, entu tabanin. Yukarıda olduğu gibi tabanin, ihna tabanin. Aşağıda entu tabanin, tabanin, tabanin. Aynı kelime, aynı sıfat ve aynı ek. Çünkü hepsi çoğul. Ve çoğul için aynı ek olacak. Ee, siz yorgunsunuz, entu tabanin. Peki onlar, onlar yorgunlar, humma tabanin. Humma tabanin. Ee, devam edelim arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, bizim dersimiz e, buraya kadar. Umarım her şey anlaşılmıştır. Ben elimden geldiğince daha basit bir şekilde anlatmaya çalışıyordum. Ee, Eğer sorunuz varsa alabilirim. Ee, Umarım herkes iyi anlamıştır. Ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve iyi günler arkadaşlar.